Meydan Çay Evi artık belediyemiz bünyesinde hizmet verecek. Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Aile Çay Bahçesi, Kaman Belediye Başkanı Emre Demirci'nin gayretleri sonucunda artık belediyemiz bünyesinde hizmetine devam edecek. Vatandaşlarımıza daha kaliteli ve modern hizmet sunmak amacıyla çay bahçesinde bir takım restorasyon çalışması yapılacağını belirten Başkan Demirci, çay bahçesinde vatandaşlarla bir araya geldi.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Yapılacak projeleri vatandaşlara anlatan Başkan Emre Demirci, Kaman'ımızı ortak sevdayla ve el birliğiyle geliştirmeye çalışacağız. Belediyemiz bünyesinde vatandaşlara hesaplı ve kaliteli hizmet anlayışıyla açacağımız Meydan Aile Çay Bahçesi ilçemize hayırlı olsun, dedi.
Ana vatanımsın, baba yurdumsun. Ozanlar diyarı, şirin Kırşehir. Uzak kaldım gurbet elde derdimsin. Hasretin bağrımda derin Kırşehir. Hasretin bağrımda derin Kırşehir, derin Kırşehir. Uzak kaldım gurbet elde derdimsin. Hasretin bağrımda derin Kırşehir. Hasretin bağrımda derin Kırşehir.